Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir takipçim YouTube'da benden Minecraft videosu çekmemi istemiş. Ben de çekeyim dedim. Bu arada görüyorsunuz zaten şu an benim videom olduğunu. Şimdi o zaman videomuza, yani hiç böyle konuşmamı uzatmadan videoya hemen geçiyorum. İnşallah sesim geliyordur. Bir dakika. Hemen geleceğim lavaboya gidip. <laughs> Niye söyledim? Hemen geldim. Şimdi play'e basıyoruz. Buna basıyoruz. İnşallah doğrusunu yüklemişimdir. Ses de fazla. Şimdi evet, sanırım doğru. Ben de hapsedildim kaldım. Hemen o zaman burada su var. Ben şuralara gideceğim. Bir şey oldu. Bir şey olmamış. Arkadaşlar bu ne? Oo, çıkmak istiyorum, öleceğim. Arkadaşlar. Şöyle bir oyun. İnşallah bu hile sayılmıyordur. Çünkü gerçekten ölüyordum arkadaşlar. Yani şaka değil. Oyunda tabii ki de. Aa, hayvancıklar var. Hayvancıklar. Ben şuraya evimi yapacağım. Hayvancıklar rahatsız etmesin diye. Şimdi şuradaki bir çimenlikleri yok edelim. Şimdi buradan da böyle evimi yapacağım. Şey alayım. Buradan evime ben bu kapıyı istiyorum. Şu yatak olsun. Ondan sonra bir dakika, kıyafet değiştireceğim arkadaşlar. Ben öyle değilim. Cam tabii ki de. Karanlıkta kalırız. Burada ne var daha? Yiyecekler, bir şeyler falan var. Ben şu an kılıç tarafına bakacağım. <gasps> Yanlış bir şey aldım arkadaşlar. Kıyafetimiz altın olsun.
Altın kıyafetler aldım şu an. Kılıç. O zaman arkadaşlar ben şuradan bir tane kılıç da alacağım ama yerim kalmadı. Bu yüzden ilk önce bir şey yapacağım. Giyineceğim. Çok güzel oldum ama ben kızım, neden erkek oldum? Tamam, biz kılıcımızı alalım o zaman. Hiç oyalanmam. O ses neydi ya? Boynum ağrıdı. Elimizde yatak var. Kılıcımızı alalım biz. Ya evimi yapacağım da benim kule şeyimi bulamıyorum. Ben kendi şeyimi almak istiyorum. Arkadaşlar benim şeyim yok maalesef, evimizi sade yapmak zorundayım. Ya kapım gitti. Kapı gel buraya. Kapım gitti arkadaşlar. Şu sesler kulağımı patlatacak. Kulaklık takıyorum bir de sesimin daha iyi gelmesi için. O zaman şuradan bir tane ne alalım? Beyaz alalım. Tamam, beyaz şeyimiz olsun. Şimdi evimi tamamlamak için bir de benim kapıya ihtiyacım var. Elimizde yine kılıcımız olmasın. Yanlış şey alıp duruyorum. O zaman ay örümcek ağası falan var arkadaşlar. Arkadaşlar benim kutularım buralardaymış. Ben bunu alacağım. Bir de şunu alacağım alt taban yapmak için. Şimdi biz yapmaya başlayalım o zaman. Şöyle bir uçalım. Çünkü ben uçmadan ev yapamıyorum. Aşağı dönelim. Yükselelim gidelim. Ben şuralardan devam edeceğim. Şöyle şuradan şöyle geriye gidelim. Şöyle yapalım. Çünkü evimizin biraz geniş olmasını istiyorum.
Ay bir de hayvancıklar girmesin. Ya benim oynadığım bir tane oyunda bir hayvancıklar vardı. Hayvancıklar geliyor. Evimi mahvediyor. Bir dakika. Kapı koyacağım. Kapı da koydum. Birazcık alta ineceğim. Aa, düştüm. Arkadaşlar ev çok güzel olmadı mı ya? Şöyle bakınca aslında çok güzel oldu. Yükselelim. Uuu, bulutlara bakın. Güneş, kare güneş. Siz hayatınızda hiç kare güneş gördünüz mü? Kare güneş ne ya? Alta inelim birazcık. Şimdi şöyle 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 yapalım. Köşe. <laughs> Git hadi ya. Arkadaşlar bu arada git hadi derken ben başkasıyla konuşmuyorum tabii ki de. Şu an tek başımayım. Bu yüzden yani ileri gitmediği için bir saattir basılı tutuyorum şuna. Şöyle ileri gitmiyor, o yüzden ben de git dedim. Bu arada videonun yarısında sessiz kaldım. Hey, korktum ya. 3 tane koyalım şöyle şöyle. Yanlışlıkla bir tane de fazladan koydum ama fazladan koyacağım tabii ki de biraz. Abartacağım. Çünkü ay abartacağım dedim yanlışlıkla. Şimdi şöyle şöyle biraz fazladan koyacağım. Çünkü çatıyı yaptığımda ev minnacık görünüyor. Neyse ben şuraları da yapayım. Hayvanlar zıplar gelir. Aa, Şöyle bunları koyacağım arkadaşlar. Biraz yüksek sesle konuşacağım ben sanırım videonun yarısında. Çünkü sesim gelmiyor olabilir. Ya olmaz ki böyle arkadaşlar. <gasps> Yanlış yere basıp duruyorum ben. Diğer bir Minecraft'a alıştım. 3 tane yapalım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir de baca yapacağım. <laughs> Çok saçma. Şöyle düşündüm, baca yapayım dedim. Şöyle bunları da çatı yapıyorum şu an. O zaman arkadaşlar bir dakika. Ben şuraları bir tamamlayıp geleyim. Yoksa olmayacak çünkü bu sefer. Yani video fazla uzun olacak, yükleyemem. Arkadaşlar duvarları tamamladım da biraz parlaklığımı kısacağım. Fazla açtım sanırım. Bir dakika. Hangi tableti kullandığımı görmeyin. Özür dilerim ama göstermek istemiyorum. Ben hoşlanmıyorum öyle şeylerden. O zaman ben parlaklığı birazcık kısıp geliyorum. Hokus pokus parlaklık kısılsın pokus. Kus. Heh, yaptım. Sihirli değilim tabii ki de ben. Cadıyım. <laughs> Şaka yaptım. Cam yapmayı unuttum. Bir de ben daha demin şu boynuzlar, bakın yuvarlak için aldığım şu boynuz var ya. Bir de şuralarda bir yerde arkadaşı vardı. Arkadaşı bakın gidiyor hatta arkadaşıyla birlikte benim evimin etrafında dolaşıyorlardı. Evime gireceklerdi. Ben de hayvanlar evi yapacağım. Yani hayvanlar da girsin. Domuzlar, köpekler falan filan işte. Minecraft'ta köpek var mı bilmem ama. Havaya ışık da koyayım. Biraz bırakayım. Havada ışık da olsun tabii tavanda. Hadi gidelim. Ya çok karanlık, bu ne?
Fazla yaptım. Ay boynum ağrıdı arkadaşlar.
Nasıl yağmur yağıyor lan? Durmadı ya.
Cam oldu mu sizce?
Açmazsam ne olur?
Ay sessiz kalmışım arkadaşlar, özür dilerim. Resmen bu videonun adı resmen şu an resmen iki kere dedim, sinir oldum. Yani bu videonun adı gerçekten bu sefer sessiz kalma challenge yapacağım yanlışlıkla. Alışmışım ya öyle sessizim yani ben. Havaya da çatı yapalım. Ya havaya da çatı yapalım ne ya şu an. Çok utandım. Tavana da çatı yapalım diyecektim. Yani ışık yapalım. İki tane olsun. Arkadaşlar hiç cama benzemiyor. Bu cam mı? Neyse ayı görerek yatarım. Şimdi biz tabanlarımızı yapalım. Bir uçalım. Şöyle. Şöyle şöyle. Hey, arkadaşlar yanlışlıkla bir yeri kırdım. Yine sakarlım. Sakarım. Ya ben Türk konuşmayı unutuyorum ya ben. Bakın arkadaşlar yine şurayı kırmışım. Bakın bak. <gasps> Ya. Boynum ağrıdı. Yüzüm görünecek de. Şimdi şu... Aa, yüzüm görünüyor. Bir dakika. Ben şu yerleri tamamlayayım. Ya.
Şöyle tamamlayayım. Arkadaşlar ya, boynum gerçekten çok ağrıdı evin içinde. Ha, biri yokmuş. Aa, buldum. Şöyle. Bakın aklıma çok güzel bir şey geldi. Şöyle olsun mu taban? Tabanlar yani böyle böyle. Boşluk kalsın mı sizce? Şöyle şöyle. Bence çok kötü oldu. Onları hemen kapatalım. Şimdi şöyle tekrar yapacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz şu an yüzümün görünmemesi için yorganın içindeyim. O kadar boynum ağrıdı ki şu an bir an önce sabah olsun istiyorum. Bakın burada da şeylerimiz var. Böyle bir şey var. Hemen yazıyorum. Abone ol. Like at. Ah. Like at. Ya inşallah yanlış yere basmamışımdır. Tamam. Şarjıma bakayım ya. Bir 52. Zaten anlamışsınızdır siz. Ah. Ya bu niye sabah olmadı ya? Bu ne sabah olmaz bir havaymış arkadaşlar. Şu havaya bakın. Resmen sabah olmak bilmedi. Bir de şuraya bakın şuradan. Ben yanlış bir yere mi kırdım? Bir de ben burada nasıl uyuyacağım? Bir sürü hayvan sesi var. Ben sesi kısayım. Siz rahatsız olabilirsiniz şu an. Şu an sesi kısıp geldim arkadaşlar. Ve şu an sadece yatağa koyamıyorum. Bir dakika, fazla kıstım. Evet, biraz açtım ama yatak yok şu an. Arkadaşlar yatağı yapamıyorum. Bakın basıyorum, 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 basıyorum. Bu bir şey kırmak için mi? Aa, sabah oluyor. Arkadaşlar sabah oluyor. Kapı yok.
Kapı yok. Kapı yok. Lan. Kapı yok. Şuraya bir kapı yap. Kapı yok arkadaşlar. Şuna bakın. Evin içindeyim, kapı yok. Neyse bugün de yatamadık, aç kaldık. Gerçekten aç kaldım. Oyunda. Ay. Umarım videomu beğenmişsindir takipçim. Videom sona erdi. Dur. Hatta şöyle bir göstereyim tekrar evi. Aa, kapı tam yerinde olmamış takipçim. Üzülüyor şimdi. Kapıyı neden yerine koymadın da tam saçma yere koydun diyebilir. O zaman biz şuraya bir kapı yapalım. Şimdi nasıl oldu takipçim ev? Minecraft'ta da gördüğün gibi oynadım. İnşallah videoyu beğenmişsindir yani, benden bu kadar. Ben 3. videoma geçeceğim şimdi. 3. videoda sonuncu videom pazartesi günleri. Alarm kurun. Çünkü pazartesi günleri her gün yeni video gelecek. Sadece pazartesi günleri gelecek. Bazı günler atamıyorum, özür dilerim. Çünkü fazla işim oluyor. Bazen çok uykum oluyor. Çok yorgun oluyorum. O zaman arkadaşlar videoyu sona erdiriyorum. Daha çok video isterseniz kanala abone olun. Yorumlara yazın. Aa, ama bu yorum kapalı. Sizce hoşuma edit yapmıştım ben. Bir dakika. Cemoş'uma edit yaptığım videoya yazarsın takipçim. Biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü şu an sessiz konuşmak istemiyorum. O zaman görüşürüz. Sizi seviyorum. Üçüncü sonuncu videoda görüşürüz. Tekrar Minecraft'ın devamını getireyim mi? Başka bir oyun mu yükleyip devam ettireyim? Söyleyin. Hadi görüşürüz. Seviyorum.